Ee, Şahan Bey'in e, hayata dair bakış açısını ve görüşünün bir anda değiştiğini, rüzgarla beraber değiştiğini düşünüyorum demiş biri. Özellikle çok uzun bir soru bu da ben sana bunu soracağım. Gerçekten rüzgarla birlikte mi değiştin? Yani Türkiye'de bir e, siyasi şeyin, e, iklimin değiştiğini mi fark ettin de döndün?
O değişti mi?
Daha önceden başka türlü mü düşünüyordun, görüşüyordun?
Yok. Ben hiçbir zaman bir siyasi iklimin e, rüzgarına girmedim zaten. Hani hiçbir zaman bir siyasi iklimin rüzgarına da gitmeye ihtiyacım olmadı zaten. Yani devlet ihalesi almadığım için, herhangi bir hani belediyede gösteri yapmadığım için veya herhangi bir kurumla bir bağlantım olmadığı için benim bir siyasi iklime girmemin bir manası yok. İnsanlar böyle düşünürlerse daha net algılayabilirler. Beni kimse de fonlayamaz da, Allah'a şükür. Fonlanacak biri varsa ben fonlayayım <laughs> ama, ama beni fonlayamazlar yani. Onu da geçtik. E şimdi ben insan olarak duruyorum. Şimdi mesela e, zannediyorum bu şeyden kaynaklanıyor işte o e, kahvaltıya katıldı, e, işte efendim bir belgesele katıldı filan öyle şeyler hmm. çıkıyor ya işte Ustanın Yolu belgeselinde konuştu.
Hmm.
Şimdi ben o dönem bir e, yapımcı tarafından bizim menajerlerimiz arandı e, ve dendi ki böyle bir belgesel çekilecek. Bu belgeselde işte e, Cumhurbaşkanı, Başbakan da o zaman Başbakanla bir anısı olan ünlüleri alıyoruz.
Hmm.
Benim bir anım yok dedim ben. Sen de dedin ya bir anı, sen de YouTube için yapıyor musun?
Ha, unutulmaz.
Sana da dedim ya yok diye bir anım. Yok hakikaten yok.
Senin gerçekten anın yok bu arada.
Benim anım olmuyor abi. Çok fazla benim kafamda böyle ah be falan dediğim bir anım yok. Benim bir anım yok dedim. Ama işte Acun Bey geliyor, Fatih Bey bir şey terim bir şey anlatıyor. Siz de ya valla ben, ben dedim zaten bir kere görüştüm. Kahvaltıda o da beni görünce ne haber tombişim dedi bana. Ve benim de garibime gitti şimdi ilk tanış...
Sayın Cumhurbaşkanı sana öyle mi dedi?
Evet ilk tanışmamızda ne haber tombişim der misin sen ilk tanıştığın birine? Bana da garip geldi.
Ben Cumhurbaşkanıysam derim abi.
Ben de iyiyim siz nasılsınız dedim. Yani cevap <laughs> olarak tombiş olarak öyle cevap verdim. Şimdi bu anıyı yani bunu bu var dedim ben. İyi bunu anlatır mısınız? İyi anlatalım dedim. Ben anlattım abi bunu. Aradan sekiz ay geçti. Gezi oldu.
Hmm.
Ve bunun montajını Gezi'den dört ay sonra yayınladılar abi.
Hmm.
Anladın mı şimdi? Yani.
Sen bir anda yandaş Şahan oldun.
Ha ben bir anda işte Gezi üstüne böyle ustanın yoluna çıkıp böyle bir şey. Halbuki amacı o değildi. Manası da o değildi. Öyle bir şey isteseler de yapmam zaten. Yani birini öv deseler bana, illa bu başbakan için değil. Herhangi bir parti liderini öv dese övmem, niye öveyim yani? Sen över misin abi?
Yok ben...
<laughs> Ya övmezsin yani durduk yere. Hayır, herhangi bir şeyle de övmezsin yani. Öyle bir öyle insanlar değiliz. Ama bu böyle lanse edildi işte.
Ya şimdi şöyle övme derken ya, ya iyi bir şey yapmışsa sen de mesela yazıyorsun, biz de yazıyoruz.
Ha, iyi bir şey. Ha, durduk yere diyorum zaten. Evet abi.
Tabii de şimdi durduk yere gidip yani
Durduk yere diyorum zaten. Ha, durduk yere niye ben şimdi bugün e, başbakanı övesim var ya. Çağırın kameraları falan. Olur mu abi öyle bir şey yani?
oluyor da o yüzden ama belki.
Oluyordur. Ama bizde olmaz yani.
Olanlar var ya mesela.
Bizde olmaz yani. Bizim gibi insanlar da olmaz.
Tabii.
E, buradan yola çıkarak sen yandaştın, şimdi rüzgar döndü.
Oradan yola çıkak diyor ki işte sen o zaman orada duruyordun, burada dur. Ya ben hiçbir yerde durmuyorum.
Ne kahvaltısına gitsen bu arada ben onu hatırlamıyorum.
Abi herkes gitti işte bu bütün o sanatçıları kahvaltısı vardı ya, bütün sanatçıların kahvaltısı.
Ha tamam, şey zamanı, Sayın Cumhurbaşkanı'nın başbakanlığı zamanı. Tamam, çok eski bu.
Evet, bizim foto, fotoğrafımız var abi işte Yılmaz Erdoğan, Cem Yılmaz, ben, Ata Demirer. Hepimiz de oradaydık yani. Hepimiz oradaydık arkadaşlar. Yani herkes gitti yani. Herkesin gittiği bir kahvaltı. Daha önce de ben hiçbir kahvaltıya çağrılmamıştım bu arada.
O kahvaltıda bir şey olmadı mı? Hani tombişim falan demedim Sayın Cumhurbaşkanı.
Yok işte orada dedi bana.
Ha bu sonrası değil, öncesi.
Değil değil. Orada bana ne haber Tombişim dedi. Ben evet ben de bunu anlattım.
Aslında tatlı bir şey ha.
Öyle dedi diye kahvaltı da edemedim ben o gün.
Şimdi ben de linç yerim biliyor musun?
Yani hayır Tombişim dedi ya.
Tatlı bir şey dedin diye.
Kasıldım, kahvaltı da edemedim.
Tombişim diye.
Evet yemeyeyim diye. Yanımda da Ata oturuyor. Anladın mı? Diyor ki bana salamı yiyeceksin mi? Al dedim, al ye salamı, ne istiyorsan al. Al. Al salamı. Ona salam veriyor. Böyle bir ortam, böyle bir masa da inanılmaz. Ya kimler var? Şey filan var. Ee, yani aklına gelecek herkes var abi.
Bu arada Cumhurbaşkanı da tombişim çok yaramış. Bayağı kilo vermişsin sen.
Evet verdim.
Ata da bayağı verdi.
Evet.
O kahvaltıdan sonra mı oldu acaba siz nasıl içlendiyseniz yani?
O kahvaltı bizi, bizim abi içimize öyle bir oturmuş ki psikolojimizi <laughs> bozmuş. Yok vallahi ama ben evet ben e, beşinci filmin çekiminden sonra bir böyle ciddi bir diyete girdim. İşte ketojenik diyet dedikleri, onu deneyeyim dedim.
Hmm.
Ben de çok işe yaradı. Ee, bir otuz otuz iki kilo falan verdim.
Ama çok sağlıklı olmuş, çok iyi olmuş.
Bu, bu almış halim bu arada.
Öyle mi?
Evet bir on iki kilo geri aldım yani bu pandemide.
Hmm.
Ee, sürekli otur evde ekmek yap ye. Öyle. Oh. Yani soruya dönersek ben hiçbir insanın, hiçbir politik şeyin ne e, C H P, ne A K P, ne M H P, ne İYİ Parti, ne aklına gelecek bütün partileri say, hiçbirinin rüzgarında değilim abi. Olmak da istemem.